İyi akşamlar Türkiye. Bugün tarihlerimiz on Şubat'ı gösteriyor. Melisa Hanım'ın doğum günü. Bakalım sokaklarda Melisa Hanım'ın doğum günü için neler neler oluyor. Muhabirimiz sokaklarda. Anlatsın bakalım bize sokaklarda neler oluyor. Evet Yunus, şimdi sokaklardayız. Denildiği gibi sokaklarda çok şey şakrak bir var. Melisa'nın doğum günü için herkes heyecanlı, herkes ne yaptığını bilmiyor. İnanılmaz bir heyecan var. Bugün, bugüne özel, on Şubat'a özel bütün özel ve kamu kuruluşlar tatil. Sokaklarda herkes Melisa'nın doğum günü için toplanıyor. Şimdi sokaktaki insanın da yorumlarını alacağız. Bakalım neler oluyor. Sokaktaki insan herhangi bir şey yapacak mı? Ya da Melisa'nın doğum gününden haberi var mı? Merhaba sokaktaki insan.
Merhaba. Merhaba.
Ee, bugün <laughs> bugünün sizin için anlamı nedir?
Bugünün bizim Melisa Hanım'ın doğum günü bugün. Gerçekten onun için mavi giyindim. En sevdiği renk Melisa Hanım'ın, gördüğünüz gibi.
<laughs> Evet, çok mükemmel. Peki Melisa Hanım'ın doğum günü için yaptığınız herhangi bir şey var mı?
Var tabii ki, çok büyük bir parti yapıyorum. Böyle acayip büyük bir parti yapıyorum. Evde böyle arkadaşlar kopacağız hep beraber.
<laughs> Çok büyük bir parti.
Ko- çok büyük bir parti yapıyoruz.
Partiye herhangi bir özel bir şey var mı?
Ee, bu partiye Medcezir dizisini izlemeyenler gelmiyor.
O niye?
Öyle gelmiyor.
Ha, Medcezir dizisini izleyenler, izlemeyenler gelmiyormuş.
Evet, izlemeyenleri almıyor.
Ha, peki biz bir şey duyduk. Doğru mu bilmiyoruz ama Melisa Hanım'ın korktuğu için sanırım partiye köpek almıyormuşsunuz. Bu doğru mu?
Evet de sen nereden duydun? Sen, sen de mi davetlisin yoksa?
<laughs> Ben de davetiye aldım biliyorsunuz, tüm Türkiye davetli böyle bir olay.
Evet, tüm Türkiye'yi davet ettik bu partiye.
Çok büyük bir olay. Ha, peki Melisa'nın en sevdiği renk dediniz. Mavi dediniz de sanki üstündeki tam mavi değil ya.
Evet, mavi. En sevdiği renk mavi, evet.
<laughs> Evet, şakaydı sadece ya.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Niye, niye yapıyorsun yani böyle şey?
Ha, tamam hadi yürü git işine ya. Tamam hadi yürü git ya. Yürü git hadi. <laughs> Evet Yunus, sokaktaki durum da böyle. İnanılmaz. Çok büyük bir heyecan var. Sendeyiz. Evet, sokaktaki insanın da yorumlarını aldık Melisa Hanım'ın doğum günü için. Bakalım şimdi Melisa Hanım'ın yakınlarından kimin yanındayız? Hülya Hanım'ın. Hülya Hanım bildiğiniz gibi Melisa Hanım'ın ablası. Bakalım Melisa'nın doğuşunda, ilerleyişinde, büyüyüşünde neler yaşadı Melisa, ablası anlatsın bize. Evet Yunus, denildiği gibi Melisa'nın ablasının yanındayız, Hülya Hanım'ın. Hülya Hanım bize Melisa'nın doğum günü hakkında bir sürü şey söyleyecek. Biz, biz yayından önce biraz kendisiyle konuştuk. Gerçekten çok tatlı bir hanım. Gerçekten çok tatlı bir hanım. Bakalım Melisa'nın doğum günü hakkında bize neler söyleyecek. Sözü ona bırakalım. Merhaba.
Merhaba, teşekkürler. Öncelikle denildiği gibi ben Melisa'nın ablasıyım. Birazcık benzer yönlerimiz var tabii kendisiyle. Ee, ben onu çok seviyorum ama her şeyden çok seviyorum. Fakat o bu sevgimi kullanıyor. Ee, ben mesela bir gıda firmasında çalışıyorum. Şimdi burada adını versem reklam olur mu ki?
Hayır olmaz.
Ee, ben İkbal'de çalışıyorum. İşe ilk başladığım zamanlar bu haftada bir kere geliyordu. Ben bir şeyler ısmarlıyordum, yiyip gidiyordu. Sonra iyice böyle haftada üç kere, dört kere gelmeye başladı. Yani tam bir beleşçi oldu. Tam Bir beleşçi. Bir de yetmiyormuş gibi e, gelmediği zamanlarda da eve burger istiyor.
<laughs> Yok artık, yok artık.
Cibiliyetsiz. İşte her neyse ben onu çok seviyorum. Her şeyden çok seviyorum. O benim canım. E, fakat bazen düzen konusunda da anlaşamadığımız oluyor. Mesela ben eşyalarımı dağınık severim. Böyle sandalyenin üstünde biriktiririm ki gözümün önünde olur. E, fakat o ben işe gittiğim zaman bunları toplar, bir de yetmiyor. E, arkanı toplamaktan bıktım diyor. Toplama o zaman yani. Toplama ne var toplama. İşte her neyse ben onu her şeyden çok seviyorum. O benim canım. Onu, onu ben her şeyden çok seviyorum. Her şeyden değerli benim için. Zaten çıktığı zaman ben anneme demiştim ben bu kızı her şeyden çok seveceğim. O benim canım olacak diye. Ya siz de artık yeter ya.
Çok teşekkürler Hülya Hanım. İşte durum burada da denildiği gibi Yunus böyle. Evet, biz sadece Melisa'nın yakınlarından ablasıyla görüşmekle kalmadık. Abisiyle de görüştük. Hatta ve hatta muhabirimiz bu röportajı yapabilmek için kaşına tamı tamına altı dikiş atılmasını da göze aldı. Bakalım neler olmuş. Evet Yunus, denildiği gibi Melisa'nın abisinin yanındayız. Mesut Bey. Mesut Bey Melisa'nın doğum günü hakkında bize bir sürü şey söyleyecekmiş. Bakalım neler söyleyecek. Ufak bir sohbet edeceğiz kendisiyle şimdi. Merhaba Mesut Bey.
Aleykümselam, merhaba.
Ee, biliyorsunuz bugün Melisa'nın doğum günü. Neler söylemek istersiniz?
Bugün Melisa'nın doğum günü. Ee, kız kardeşimi çok severim. Diğer kız kardeşlerimden daha çok severim ama onu benden ayıran birkaç özellikleri var. Onu ben tam olarak bilmiyorum. Eve geldiğim zaman ilk onu öpüyorum zaten. Hani onunla beraber uyumak istediğim günlerde oluyor yani hani. Anladın mı demek istediğimi? Diğer kız kardeşlerine bunu belli ettirmeden, kıskandırmadan bir takım şeyler yapmaya çalışıyorum. Gözümüzün üstüne, diğerlerini pek sallamam hani, diğerlerine fazla hani üstüne falan düşmem, ne yapıyorlarsa yapsınlar, onların babası sahip çıksın derim ama o benim yavrum gibidir. Böyle canım gibidir yani, onu hep takip ettiririm. Göz kulak olurum yani.
Evet. Ee, peki Melisa'yla sık sık görüşemiyor musunuz bazen?
Okuyorum yani, okuduğum için e, pek e, görüşemediğimiz oluyor. Bu görüşemediğim belki de çok özlediğim için ona bu kadar bağlıyım. Onun üstüne bu kadar çok düşüyorum. Hani kılına zarar gelmesini istemiyorum ki zaten kimse getiremez bunu. Kimse göz edemez. Hani kimse dokunamaz zaten. Kimse öpemez de. Hani sevgilisi mevlisi olabilir mi? Olamaz. Olamaz çünkü benim kız kardeşim sevgilisi olamaz. Belki kocasından bile hani onu şey yapabilirim yani. Didikleyebilirim. Kimmiş, kimin nesiymiş, neyin nesiymiş. Kimi o diğerlerini alan alsın ama Melisa benim için can ciğerdir yani. Bunu sana söyleyeyim baştan.
Ee, peki kardeşiniz sizden habersiz bir şey yapsa çıksa yapamaz yani.
Yapamaz. Yapamaz.
Hiç ihtimal yok diyorsunuz.
Yapamaz. İsterse yapsın. Yani kimle ne yapıyorsa zaten ben e, bana haberi gelir zaten onun, tamam mı? Hani o kadar çok seviyorsa da karşındaki kişiyi, mesela sevgili yaptı diyelim, o kadar çok seviyorsa benim ona yapacağım hareketlerimden dolayı onu bu zulme sokamaz yani, anladın mı? Kendini de bu zulme sokamaz, dışarı çıkartmam onu, anladın mı?
Evet, teşekkürler. Ee, bir son bir soru daha soralım. Melisa'nın en sevdiğiniz huyu nedir? Yani böyle bu kadar çekici gelen Melisa'ya
Melisa'nın en çok sevdiğim huyu... Ya Melisa benim kardeş... Kardeş bir şey söyleyeceğim. Sen niye soruyorsun bunları?
nasıl? Yani ufak bir röportaj, yani Melisa'nın doğum günü hakkında bilgiler almak için.
He? He, niye soruyorsun?
Sadece
Sen ne çıktın?
Evet, bildiğiniz gibi Melisa'nın doğum günü sadece Türkiye'de kutlanmıyor. Arkadaşlarımız anlattı. Türkiye'de çeşitli etkinlikler var. Ancak bunlar sadece burada olmuyor. New York'taki muhabir arkadaşımıza bağlanıyoruz ve orada neler olup bitiyor bize hepsini anlatıyor. Ondayız. Evet Yunus, dikişlerimi aldırdım. Gerçekten çok mutluyum. Onun için onu söylemek istedim. Neyse, şu an New York'tayız. New York'un en işlek caddelerinden bir tanesindeyiz. Yanımızda duran Charleston Bieber buranın en ünlü şahıslarından bir tanesi. Kendisi çok popüler, çok playboy. İnan hayranlarından da müthiş bir ilgi var gerçekten. Şimdi ona Melisa'nın doğum günü hakkında bazı sorular soracağız. Bakalım haberi var mı? Neler yapacak Melisa'nın doğum gününde? Ee, tabii hayranlar izin verirse gerçekten fotoğraf çektirmek isteyenler, imza alanlar. Ee, şimdi bakalım Melisa'nın doğum gününde neler yapacak onları soralım. Ee, hello.
Hello.
Uh, what is this is called today?
Uh, why are still alive? How many times I gotta say, uh, close your eyes? And when she was just a girl, uh, she expected the world.
<laughs> Evet, çok mükemmel. Melisa'nın doğum gününden haberi varmış. Çok da e, konser etkinlikleri falan varmış. E, partiler hazırlamışlar, danslar edeceklermiş. E, peki partilere kimler katılacak? Onları soralım bakalım. Ünlü simalardan katılanlar var mı? Is popular face is party?
Uh, come up to meet you, tell you I'm sorry. Uh, Michael Jackson, uh, Megadeth. Do you know Slipknot? Heavy metal group. Uh, that's great people.
Red Peoples.
Yeah.
Oh, evet. Bunu da çevirmeye gerek yok herhalde. Michael Jackson falan katılacakmış. Bunu da söyleyeceksek o kadar da cahil olmayın yani. Ee, peki bir kişisel mesajı var mı Melisa'ya? Onu soralım bakalım. Ee, for example, Melisa is Tolko.
Uh, Melisa is very beautiful girl, pretty girl, and happy birthday, Melisa. I love you more than can I say.
<laughs> Evet, çok güzel bir kız falan dedi. Ee, ve doğum günün kutlu olsun dedi. Ee, doğum günü kutlu olsun'u bir de Türkçe olarak söyletelim. Ee, doğum günün kutlu olsun Melisa.
What?
Ee, doğum günün kutlu olsun Melisa.
Uh, doğum e, günün kutlu olsun Melisa.
Ee, biraz daha yüksek sesle.
Doğum günün kutlu olsun Melisa.
<laughs> Evet evet gerçekten e, Amerika'da da durum böyle. Charleston Bieber'ın bile bu Melisa'nın doğum gününün haberi var. Amerika'da diyeceklerimiz bu kadar Yunus. Evet, programımız çok güzel ilerledi ama artık sonuna gelmiş bulunmaktayız. Programı kapatmadan önce sana bir kişisel mesaj vermek istiyorum. Doğum günün kutlu olsun Melisa. Bak, insanlar seni ne kadar çok seviyor. Senin için neler hazırlamışlar, neler yapmışlar. Tekrar ama tekrar doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğmuşsun Melisa.